Dürüst, çalışkan, her zaman her daim şık giyinen, kimse bilmez çok fazla kitap okuyan, farklı yetenekleri olan bir arkadaşımız Osman. Çok böyle belli etmez dışarıya, kendini satmaz yani o anlamda. Ama çok donanımlıdır. Şöyle bir anımız var. Ben program sunuyordum. %100 futbol. Bursaspor Rizespor maçının özeti girdi.
Tamam, tahmin ettim. <laughs>
Osman seslendirmişti Bursaspor Rizespor maçının özetini. Özetin arkasında Osman'ın sesi kalmış. Montajcı da onu atmamış. Bitti demediniz mi diye.
Evet. <laughs>
Osman'ın sesi kalmış 5-6 saniye sonra.
Hatırladım evet.
O ses yayına çıktı. O ses yayına çıktıktan sonra bant bitti, stüdyoya döndü kamera. Ben de o sesi duyunca şaşırdım. Rıdvan Hoca da şaşırdı.
Evet.
Beraber ikimiz birbirimize baktık şaşkınlıkla. Ve yıllarca o YouTube'da falan sanki o ses benmişim gibi. Aksel halbuki o Osman Sakallıoğlu'nun.
Evet abi. Hepimiz öyle sanıyorduk.
Evet, Osman Sakallıoğlu'nun sesidir o.
Tarihi bir an yani şu anda, değil mi Güntekin'in açıklamaları da?
Evet.
Gerçekler ortaya çıktı. <laughs>
Güzel bir anı olarak da anlattık.
Basketbol maçlarını güzel anlatır, futbolda güzel anlatır. Osman sevgili kardeşim.